ZTE'nin alt markası Nubia, Türkiye'de üretilmiş giriş seviyesi bir telefon olan Nubia V50 Vita'yı Türkcell kanalı üzerinden satışa çıkardı. 7.950 lira fiyat etiketiyle ilgi üzerine toplayacak gibi görünen telefon 6.75 inçlik büyük bir IPS LCD ekrana sahip. 720'ye 1600 piksel HD Plus çözünürlük sunan ekran aynı zamanda 90 Hz yenileme hızıyla da gözü yormayan bir ekran olma özelliği taşıyor. Cihazın arka yüzeyindeki kamera adasında 3 kamera bulunuyor. Ana kamera 50 megapiksel boyutuyla giriş seviyesi için fazlasıyla yeterli görüntü kalitesi sunuyor. Diğer iki kamera ise 2 megapiksel boyutuyla derinlik ve makro çekimlerine destek oluyorlar. Telefon ön kamerası da ekran üzerine damla formunda bulunuyor ve 8 megapiksel çözünürlük sunuyor. Telefon işlemcisi cihazın performans çalışmasına destek olacak cinsten 6 GB RAM'e ilave 6 GB genişletilebilir RAM imkanı da performansa büyük destek sağlıyor. 5200 mAh'lik yüksek kapasiteli pil cihazın tüm gün şarj gerekmeden çalışmasını sağlıyor. Ayrıca 22,5 Watt hızında yüksek hızlı şarj yapmanız da mümkün.